Herkese merhabalar, ben Neşe. Bugün son zamanlarda oldukça popüler olan natura keratin bakımı uygulaması yapacağım. Son zamanda yaptırdığım saçımın ucuna ombre işlemi ve yazın elbette ki deniz ve güneşten dolayı saçlarım biraz yıprandı ve ben de artık keratin bakımının zamanının geldiğini düşündüm. İsterseniz keratin bakımı bilmeyenler için kısaca bir anlatmak istiyorum. Keratin hasarlı, yıpranmış ve cansız saçlara uygulanıyor. Saçları onarıyor. Saçlara yumuşaklık ve parlaklık veriyor. Bu yüzden saç botoksu diye de biliniyor. 2-3 aya kadar kalıcı fön özelliği sağlarken 2-3 ay sonra kalıcı fön özelliği gidiyor ama saç yine eski hasarlı yıpranmış haline geri dönmüyor. Benim için en güzel yanı da kesinlikle içinde formaldehit gibi zararlı kimyasalların bulunmaması. Natura Keratin'in iki çeşidi var. Birincisi Natura Keratin Free Plus Mist saç botoksu, yani benim uygulayacağım ürün. Özelliği formaldehit gibi hiçbir zararlı kimyasal içermez, aynı gün yıkanabilir. Uygulaması oldukça basit ve pratiktir. Kimler tercih etmeli? Saçları yıpranmış, cansız, sönük ve güçsüz görünenler tercih edebilir. Kalıcı fön özelliği çok fazla yoktur. İkincisi de Natura Keratin Hair Treatment Brezilya fönü ürünü. Özelliği hasarlı, yıpranmış, yanmış saçları onarır, kıvırcık saçları tek seansta düzleştirir, 4 ila 6 ay arasında kalıcı fön sağlar. Free Plus ürününe göre uygulaması biraz daha zordur. Saçta 48 saat ile 72 saat arasında kalarak 2 gün üst üste üzerinden düzleştirici ile geçilmesi gerekir. Kimler tercih etmeli? Kalıcı Brezilya fönü isteyenler ve saçları yanmış kişiler. Onarıcı gücü çok daha yüksektir. Bu yüzden yanmış saçlarda daha iyi onarım sağlar. Uygulamaya geçmeden önce size kullanacağım tüm ürünleri göstermek istiyorum. Çünkü bu videonun sonunda çok fazla soru geliyor. Bu arada da videonun açıklamalar bölümünde kullandığım tüm ürünlerin linklerini bulabilirsiniz. Hemen uygulamaya geçelim. Siz de yıpranmış saçlarımın haline bir bakın. Son zamanlarda gerçekten saçlarımla çok oynadım. Tüm neşe kuralları yıkıldı diyebilirim. Topladığım için de saçlarım da iz olmuş durumda. Hemen uygulamaya geçelim. Siz de benim şu anki saçıma bir bakın isterseniz. Öncelikle Natura Keratin arındırıcı şampuanla saçları iki defa yıkıyoruz. Ben şimdi yıkamaya gidiyorum. Evet, şimdi saçımı iki defa şampuanladım. Havluyla ıslaktan aldıktan sonra saç kurutma makinesiyle kurutmam gerekiyor. Ne çok ıslak ne çok kuru olması gerekiyor. %80 oranında kurutmamız gerekiyor. Hafiften nemli kalmalı saç. Çok fazla kesinlikle kurumamalı. Evet, şimdi saç kurutma makinesiyle saçımı kurutuyorum. Evet, geldik şimdi en önemli adıma. Saç uzunluğuna göre 70 ile 90 milim keratin yeterli olur. Keratinin çok az sürülmesi ya da çok bol sürülmesi keratinin etkisini azaltır. Şimdi keratini saçın uçlarından başlayarak tüm saçıma uygulayacağım ve ince dişli bir tarak yardımıyla da tüm saça yayıldığından emin olacağım. Ama keratini sürmeye geçmeden önce de ürünün üzerime bulaşmaması için önlük takıyorum.
Evet, bir de eldiven taktım. Eldiven çok gerekli değil aslında ama ben stüdyo ortamında çekim yaptığım için hemen şak şak çıkartarak elimi temiz bir şekilde kullanabileceğim bu şekilde. Evet, saçımı üçe ayırdım. Ve saçımın uçlarından başlayarak keratin uyguluyorum. Kokusu doğal bir koku. Kesinlikle rahatsız edici bir kokusu yok. Bilmiyorum, Hindistan cevizine <laughs> benzettim kokusunu ama. Boya ya da maske fırçası yardımıyla keratini saçınıza yedirebilirsiniz. Saç derisine değdirmeden saç uçlarına yavaş yavaş ürünü uyguluyorum. Biraz kaldı, bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Biraz üründen kaldı ama çok fazla sürersem de bu sefer ürün etkisini azaltacağı için bu kadar yeterli. Çok uzun saçınız varsa kesinlikle yeterli olur. Çünkü bende arttı bile. Şu şekilde çitileyerekten ürünü de saçlarımızı iyice yedirebiliriz. Bu şekilde hafif dalgalı saçlar 30 dakika, kalın ve kıvırcık saçlar 45 dakika beklemeli. Ben düze yakın hafif dalgalı bir saça sahip olduğum için 30 dakika bekleyeceğim. 30 dakika sonunda da ılık suyla iyice durulayacağım. Kesinlikle saçımızı şampuanlamıyoruz. Ilık suyla iyice temiz su gelene kadar duruluyoruz. Evet, saçlarımı sadece ılık suyla yıkadım. Şimdi ise özel durulanmayan saç spreyi sıkıp saçlarıma fön çekeceğim. Saçlarım şu an olduğundan çok daha yumuşak bir his verdi. Durulanmayan sprey sıkıyorum saçıma. Ve 10 dakika bekliyorum. Evet, şimdi saçımı kurutup fön çekeceğim. Saçın bu işlemde kalıcı düzleşmesini istiyorsak fön çektikten sonra düzleştirici uygulamalıyız. Kalın telli saçlar 230 derecede, ince ve yıpranmış saçlar 200 derecede, röfle, balyaj ya da platin rengi bir saçımız varsa 180 derecede saçımızı düzleştirmeliyiz. Ben 180 dereceye ayarladım düzleştiricimi ve ince tutamlar halinde saçımı alarak her bir tutamı 8-9 kere düzleştireceğim. Uygulama sonrası kullanacağımız şampuan çok önemli. Çünkü keratin bakımının ömrünü uzatacak. Şimdi şöyle açıklayayım. Marketlerde aldığımız şampuanların içerisinde bolca sülfat var. Sülfatsa saçı çok fazla arındırır. Biz bu şampuanları kullanırsak eğer saçımızdan keratin çok çabuk ayrışır ve ömrü 3-4 haftaya iner. Normalde 3-4 ay düşünün. Bu yüzden keratin bakımından sonra sülfatsız şampuan kullanmak çok önemli. Ben bu yüzden bakımıma sülfatsız şampuanla devam edeceğim. Bu arada sizler için naturakeratin.com.tr sitesinde 15 Ağustos'ta 31 Ağustos tarihleri arasında tüm alışverişlerinizde geçerli %10 indirim kodu var. Kupon kodu güzelleşelim. Ayrıntılar video açıklamasında olacak. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, Güzelleşelim YouTube kanalına abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, güzelleşmek üzere.